Bugün 2 Ekim 2024 Çarşamba. Hoş geldiniz. Beklenen oldu ve İran karşılık verdi. İsrail'e fırlatılan yüzlerce füzeden onlarcasının hedefe ulaştığı kaydediliyor. Ölüler, yaralılar var lakin psikolojik etki adına açıklanan rakamlar böyle zamanlarda malum doğru olmuyor. İran'ın füze saldırısı sonrası İsrail'de karşılık verilecek açıklamasını yaptı. Bundan sonra neler olur derseniz iki ülkenin kara sınırı olmadığı için doğal olarak göğüs göğüse muharebe olmayacak. Lakin füze saldırıları ve havadan bombalamalar devam eder. Aynı şekilde sabotajlar, suikastler olabilir ve de intihar birlikleri devreye girebilir. Bundan ötesi yok zira söyledim, fiziksel şartlar ortadadır. İsrail'in Suriye'yi işgali ise işin içinde Rusya olduğu için mümkün değil. Malum Putin'le Esad'ın açık, net bir güvenlik işbirliği anlaşması var. Bu itibarla savaşın bölgeye yayılması bunun ötesine geçemez. Çünkü İsrail'in İran ve Lübnan'dan başka vuracağı bir hedef yoktur. Netanyahu'nun amacı ise Gazze ile Lübnan'dan yeni topraklar kazanıp haritayı değiştirmektir. İsrail'in Lübnan saldırısında Hizbullah'ın tasfiyesi amaçlardan biridir ki Netanyahu bunu zaten açıktan ifade ediyor, açıktan söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri bu yapılanların neresindedir derseniz zerre kuşku yok, merkezindedir. Değerli izleyenlerim, bu arada Tayyip Erdoğan dün İsrail'in yeni hedefi Türkiye açıklamasını yaptı. Ancak Türkiye ile İsrail arasında coğrafi olarak Suriye var ve de Esad'ın arkasında da Rusya var. Bu itibarla İsrail Türkiye'ye füzelerle mi saldıracak sorusu sorulabilir. İyi de Türkiye malum teorik olarak olsa da neticede NATO ülkesidir. Türkiye'ye yapılacak bu tür bir saldırıya NATO suskun kalırsa o pakt o dakika dağılacaktır. Sadece bu gerçeklikten hareketle bile İsrail Türkiye'ye saldırır mı tartışılır. Ayrıca Türkiye ile İsrail arasında İslamcıların Hamas'a verdiği laf desteği ötesinde bir sorun da yok. Ne çıkar çatışması var ne de halkları kavgalı.
Bu itibarla Tayyip Erdoğan'ın İsrail'in hedefi Türkiye, Anadolu demesi hamaset, yani gerçekliği yoktur ve Türk kamuoyunu manipüle etmeye amaçlıdır. Ayrıca 85 milyonluk koskoca Türkiye'nin Cumhurbaşkanı İsrail Türkiye'yi hedef aldı demesi doğru mudur, yanlış mıdır, kabul edilebilir mi? Siz takdir edin. Kimdir ya İsrail? Türkiye nasıl bu kadar küçültülür? Keza madem böyle bir tehdit ve endişe var, tek misyonu yani varlık nedeni İsrail'i korumak olan Kürecik radar üssü hala neden kapatılmıyor ki dün İran'ın fırlattığı füzeleri İsrail bu radardan gelen bilgilerle takip etti. Söyleyin, böyle bir çelişki, böyle bir tutarsızlık olabilir mi? Hem İsrail'i Türkiye'ye her an saldıracak düşman ilan ediyorsun, hem de Malatya'daki Kürecik radar üssüyle İsrail'e açıktan destek veriyorsun. Bunun adı, ifade ettim, milleti uyutmak ve kandırmaktır. Ayrıca İsrail ülkemiz için madem o kadar büyük bir bela ve tehdit, Tayyip Erdoğan cevap versin. Damadı Selçuk Bayraktar'ın şirketi Baykar, İsrail ordusunun şirketiyle beraber 2 gün önce niçin fuar düzenledi, nasıl böyle bir şey yaptı? Aynı şeyi Koç ya da Sabancı grubu yapsa taşa tutulmaz mıydı, hedef alınmaz mıydı, kıyamet koparılmaz mıydı? Keza Tayyip Erdoğan'ın hedefi Türkiye dediği İsrail'e 2-3 ay öncesine kadar savaş malzemeleri dahil her şey satılmadı mı, gönderilmedi mi ve bunu yapan AKP iktidarı değil mi? Gördüğünüz gibi mızrak çuvala sığmıyor. Yani Erdoğan'ın ifadesi sadece propagandadır, gerçekliği yoktur. Özetle AKP iktidarının İsrail ve Orta Doğu politikası tam bir faciadır. Zira ne amaçlanıyor belli değildir. Tarihte Yahudi Cesaret Madalyası'nı alan tek Türk devlet yetkilisi olacaksın. AKP kurulurken destek alma adına Dünya Yahudiler Konseyi Başkanı Abraham Foxman'la buluşacaksın. Amerika'ya her gittiğinde Siyonist lobilerle bir araya geleceksin. İsrail'e fiili hiçbir yaptırım uygulamayacaksın. Netanyahu ile New York'taki Türk evinde buluşacaksın. Ondan sonra da lafla kahrol İsrail diyeceksin ki zerre muhakemesi, zerre bilgisi, zerre vicdanı olan hiç kimse amiyane tabirle bunu yemez.
İslamcılar bunu afiyetle yiyorlarsa tamamının plastik olmasındandır. Evet, bu ülkenin ne solcusu, ne milliyetçisi, ne de İslamcısı gerçek değildir. Alayı bu kavramların istismarcılarıdır, tüccarlarıdır. Değerli dostlar, bu arada malum dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni yasama dönemine başlandı. Meclisten dünkü manzaralarsa ülkemizin geleceği adına tek kelimeyle utançlı, zira meclistekilerin derdi ve gündemiyle halkın gündemi taban tabana zıt. Partisinin grup toplantısında konuşan Devlet Bahçeli hep olduğu gibi Türkiye adına bir şey söylemedi. Tersine önce Sinan Ateş'in mübarek annesine hakaret, ardından 4 gazeteciyi tehdit etti. Ama heyhat, ülkücü anneye saldıran Devlet Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en yaşlı üye olmasına rağmen yerinden kalkıp PKK'lıların ayağına gitti, gülücükler dağıttı, ellerini sıktı. PKK'lılardan kastım kim derseniz MHP ile AKP'nin PKK'lı dediği DEM Parti mensuplarıdır. Bahçeli cevap versin, nedir bunun açıklaması? Bu kesim, bu güruh madem ayağına gidilecek kadar değerli ve önemli, o zaman niçin DEM Parti kapatılsın diyor, niçin onlar üzerinden istismarlar ve siyaset yapıyor? İşte delil, işte ispat. Devlet Bahçeli'nin samimiyeti ve tutarlılığı budur. Gazetecileri açıktan tehdit etmesi ise tartışmasız olarak suçtur. Ancak Türkiye'de buna dava açabilecek bir savcı yok, zira böyle bir şeye tevessül edeni Fizan'a sürüyorlar. Atlamayalım, Devlet Bahçeli dün Özgür Özel'i de hedef aldı, topa tuttu. Peki Özgür Özel neler mi yaptı derseniz, öncelikle kendine hücum edip gazetecilere tehdit salan Devlet Bahçeli'nin ayağına kadar gitti, elini sıktı. Oysa protokol kurallarına göre Bahçeli'nin ana muhalefet partisi genel başkanının yanına gidip elini sıkması gerekir. Bahçeli yaşlı ondan yaptı demeyin, yaşlı Bahçeli gördük işte PKK'lıların ayağına gitti. Özgür Özel bunu yaparak asla lider ve önder olamadığını ve olamayacağını bir kere daha teyit etti. Tesadüfen CHP müdürü olan Özgür Efendi, kendisi sıradan biri olabilir de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı sıradan bir makam değildir.
Aynı Özgür Özel dün başka bir utanmazlığa daha imza attı. CHP milletvekillerine emir verdi ve dedi ki, Tayyip Erdoğan'ı meclise geldiğinde ayakta alkışlayacağız. Pardon ama bu Tayyip Erdoğan sadece Cumhurbaşkanı değil, aynı zamanda AKP'nin genel başkanı. Her ağzını açtığında da CHP'yi topa tutuyor. Öyleyken onu yıllar yıllar sonra ayakta karşılamak Allah aşkına nereden çıktı? Haftalar ve aylardır söylediğim bir kere daha kanıtlandı. Özgür Özel saray işbirlikçisi olduğu ortaya çıkan Meral Akşener'in bugünkü bu anlık versiyonudur. Hayır öyle değilse cevap versin, nedir bu yaptığı? Makama saygı diye kamufle edilmesin. İfade ettim, Erdoğan orada AKP Genel Başkanı sıfatıyla bulunuyordu ki yaptığı konuşma da zaten bunun belgesi. Cumhurbaşkanı gibi konuşmadı, siyasetçi gibi konuştu. Evet, cevap ver Özgür Özel. İktidar seni özel hayatınla rehin mi aldı, vaatlerde mi bulundu? Değilse nedir bu teslimiyetin, nedir bu işbirlikçiliğin, nedir bu yoldaşlığın? Biliyorum siyasi antrenörün Bülent Arınç, ancak o bile bu kadarına evet demez. Hayır hayır, bütün bu olanlar da sığlıkla, cehaletle açıklanamaz. Artık %99 değil, %100 eminim bu işin perde gerisinde başka şeyler var. Vallahi bu Özgür Özel Kemal Kılıçdaroğlu'nu bile aratır hale geldi. Çünkü Kılıçdaroğlu en azından Tayyip Erdoğan'a karşı net ve tavizsiz bir duruş içindeydi. AKP'nin yolsuzluklarını savunması bir yana, Man Adası örneğinde olduğu gibi gözü kapalı pek çok rezaletin üstüne gitmişti. Özel yaşamında da zerre bir defosu yoktu. Oysa Özgür Efendi mesela New York'ta tam tersini yaptı, Tayyip Erdoğan'ın avukatlığına soyundu. Son 6 aya ve Özgür Özel'in seyrine bakın, ne demek istediğimi anlarsınız. Yekten normalleşme ve yumuşama kandırmacasıyla AKP'ye payandalık söz konusu. Muhalefetin işi iktidara alternatif yaratmak ve topluma o yönde güven vermektir. Özgür Özel ise tam tersine acizliğini ortaya koyup Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir şey olamayacağını kanıtlamaya çalışıyor. Sorsanız bu şekilde AKP tabanından oy alacak. Antrenörü Bülent Arınç ona böyle öğretiyor. Oysa sürekli ifade ediyorum, CHP'nin hedef seçmen kitlesinde İslamcılar olamaz. Çünkü o kesim CHP'yi Müslüman bile saymıyor, Müslüman bile kabul etmiyor.
Ancak Özgür Efendi'nin bu dayatmalarına dün Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri isyan bayrağını çektiler. 66 milletvekili Özel'in emrine rağmen Tayyip Erdoğan meclise girdiğinde bırakın kendisi gibi en çabuk ayağa fırlayan isim olmaları protesto ettiler. Evet, bir bölümü verilen talimata rağmen genel kurul salonuna girmedi, bir bölümü de girmelerine rağmen ayağa kalkmadı. Bunun adı Özgür Özel'e güvensizlik, hatta isyandır. Not düşüyorum, dün itibarıyla CHP fiili olarak ikiye bölünmüştür, iki parçadır. Birinci grupta Tayyip Erdoğan muhibbi Özgür Özelciler, ikinci grupta AKP karşıtları var. Gerçekten akıl alacak gibi değil, lakin Özgür Efendi CHP'li belediyelerin temizlenmeyen okulları temizlemek için seferber olmalarına, iktidarın koyduğu rezervi seslendirip isyan edeceğine ve bu gibi konuları gündeme getireceğine makama, yani Tayyip Erdoğan'a saygı diyor. Oysa sadece bu okul temizliği hadisesinin bile toplumda karşılığı var. Öyleyken eczacı kalfasının derdi gündemi Tayyip Erdoğan'a saygıdır. Bu Özgür aklınca Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendi dükkanı yapmak istiyor ki bu CHP'de mümkün değil. Bu arada Cumhuriyet Halk Partililere çağrım var. Lütfen haddini bilmeyen bu neydim ne oldum şaşkınına haddini bildiriniz. Ancak ifade ettim, hadise aslında şaşkınlık da değil, mecburiyeti çağrıştırıyor. Zira yaşananların başka izahı yok. Aynı konu bağlamında İyi Parti'nin duruşu da Özgür Özel gibi, yani onlar da Tayyip Erdoğan'ı ayakta karşıladılar ki bu görüntü muhalefetteki iki büyük partinin Erdoğan'ın ipoteğinden çıkamaması ve aşamamasıdır. Cevap arıyorum seçmen, duruşu ve kendine güveni olmayan böylesine güdük bir muhalefeti nasıl ve niçin alternatif olarak benimsesin? İşte bundan ötürü yıllardır Türkiye'nin sorunu sadece Tayyip Erdoğan değil, ona karşı ciddi bir seçenek yaratılamamasıdır diyorum. İyi ki Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaşlar var. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.